Yanımızda Engin Buluş var. Bakalım bize bu lezzet noktasıyla alakalı ne gibi bilgiler verecek efendim? Buyurun izliyoruz.
Bizim yemek menümüz biraz geniş. Sulu yemek çeşitlerimizin tamamı var. En az bir on iki on beş çeşit yemeğimiz var.
Ana yemek.
Tabii ki. Aynı zamanda bizim Iğdır'ın yöresel yemeğimiz bozbaş dediğimiz bir yemek var.
Nedir efendim bu bozbaş?
Bu bozbaş kuzu etinden olur. Genelde kuzunun incik tarafından oluyor. Fırında kendi yağında pişiyor. Gayet lezzetli.
Bu içinde nohut falan.
Tabii ki nohut oluyor. Lavaş doğranıyor. Önce çorbası dediğimiz lavaşa dökülüp yeniyor. Ondan sonra et ve nohut ayrıca tekrar ezilip yeniliyor. Bunun dışında bizim kendi özel günlerimizde kuzu tandırımız var. Ee, bir de Adana yöresine ait şırdan e, bu haftadan itibaren başlıyoruz. Ee, aynı zamanda tabii kebap çeşitlerimizin tamamı, lahmacun, pide, pizzamız, dönerimiz, İskenderimiz. Aynı zamanda dönerde gayet iddialıyız. Ee, iki şubemiz daha var. Bu da döner üzerine. Biri Doğu Bayezid'de, biri yine Iğdır merkezde.
Biri Ağrı Doğu Beyazıt'ta.
Aynen ayrı Doğu Bayezid'de. Biri Iğdır merkezde tekrar bizim dışımızda. Bir de İstanbul'da yeni bir şube açmak istiyoruz. Yine döner üzerine. Ee, onun daha şeye belli değil ama bakalım.
Şimdi e, şu an Iğdır'da merkez ama değil mi burası? Merkez olan e, bu lezzet noktasını artık çevre illeri de taşıyacağız. Buradan ağızları sulanan izleyicilerimize o zaman bilgi verelim. Bizi takip etsinler.
Tabii ki kesinlikle bizi takip etsinler.
Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi e, lezzet sektöründesiniz, birçok yemeğe hakimsiniz. E, ustalarımız deseniz keza yine aynı şekilde tecrübeli. Siz bu maceraya ne zaman başladınız? Ne zamandan beri mutfaktasınız?
Ben şöyle söyleyeyim, hani bu klasik olur. Kendimi bildim bile diyeceğim. Çünkü e, babadan gelen bir meslek diyelim. E, bayağı küçük yaşta başladım bu işe. Aslında ben de ustayım. Yani şöyle soğuk mezeden başladım. Soğuk mezeden dönere, sulu yemeğe falan diyerek böyle bir esnaf lokantası tarzı bir şey açtık. E, sonra aynen kendi memleketime gelmek istedim.
E, memleketimiz.
Çünkü ben İstanbul'da Büyükada'da ustalığa başladım. Sonra buraya geldik. Burada e, bu tarz şeyde devam etmeye başladık. İnşallah geldikçe, yani zaman geçtikçe daha yeni şeyler katmaya çalışacağım.
Ne mutlu size diyoruz efendim. Şu an içinden geçtiğimiz bir süreç var. Nedir efendim? Bu pandemi süreci tabii ki. Maalesef tüm ülkenin hatta dünyanın e, problemi. Şimdi biliyorsunuz ki e, sosyal alan e, sonuçta restoranlarda. Bu alanda siz gerek personelleriniz için, gerek kendiniz, gerekse müşterileriniz için burada nasıl önlemler aldınız? Biraz bunlardan bahsedelim.
E, tabii ki bu insanlık için gayet zor bir olay. Maskemiz, ondan sonra hijyen için mesafe kurallarımız, içeriye e, dezenfekte olayımız her masada var. Kapı girişinde dezenfektemiz var. E, ustalar ve diğer çalışanların tamamı eldiven ve maske takma zorunluluğu var.
E, bunun gibi bütün önlemleri almış durumdayız şu anda.
Ve güvenle tercih edilecek yerlerden birisiniz o zaman. Çok teşekkür ediyoruz sektörünüze sağladığınız katkılardan dolayı. Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine ve Serhat şehrimiz Iğdır'ımıza buradan neler söylemek istersiniz?
Ee, şöyle söyleyeyim, Iğdır için söylüyorum öncelikle, bizi takip edin, en azından bir kere deneyin. Türkiye geneli için söylüyorum, ee, Türkiye'nin güzelliklerini fark edelim ve koruyalım.
Çok teşekkür ederiz. Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun diyorum.
Teşekkür ettim.
Engin Buluş'u ziyaret ettik sizler için efendim. Yolunuz düştüğünde ziyaret edebileceğiniz nadide mekanlardan bir tanesindeydik. Ee, şu an sizlere hoşça kalın diyoruz. Ama yolculuğumuz, bir sonraki yolculuğumuz nerede? Sürpriz olsun bakalım. İzliyoruz.